İran-İsrail savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz? Türkiye sizce savaşa dahil olur mu?
Abla şimdi İran-İsrail savaşı işin gerçeği ben İran'ın bu kadar böyle boş olduğunu şey yapamadım. İsrail'in de bu kadar güçlü olduğunu biz okuyorduk sağdan soldan ama bu kadar güçlü olduğunu tahmin edemiyorduk. Ama İsrail'in her şeye rağmen kesinlikle bir şekilde durdurulması lazım bana göre. Çünkü eğer İsrail İran'a istediklerini kabul ettirirse, eğer İsrail İran'a istediklerini alırsa bunun kesinlikle Türkiye ve Orta Doğu'daki diğer ülkelere, özellikle de İslam ülkelerine sıçramamasının hiç imkanı yok. Kesinlikle sıçrar. Onun için her şeye rağmen başta Hindistan'da nükleer silah var basından öğrendiğimize göre. Bu eğer Hindistan'ın önderliğinde, artık Türkiye'nin önderliğinde, İran'ın önderliğinde, herhangi bir şekilde önderliğinde İslam ülkeleri bir araya gelip kesinlikle ve kesinlikle bunları durdurmaları lazım. Yoksa İsrail 1948 yıllarında o şu anki haritanın içinde bir yumurta kadardı. Bugün haritanın %90'ını aldı. Orta Doğu'da şu anda bir yumurta kadar. Bundan 50 sene 100 sene sonra da Orta Doğu'nun %90'ını alır. Çünkü gerçekten süper bir gücü var. Teknolojiden yana özellikle silahları çok güçlü, istihbaratları son derece güçlü. Bunun için yani İslam ülkelerinin bir an evvel toplanıp çare bulmaları lazım. Benzin, motorun gibi yakıtların %70'i, %60'ı Orta Doğu'dan çıkıyor zaten. İran'da bunlardan birisi. Kesinlikle yükselir ve daha da yükselir. Bu savaşın uzaması durumunda daha da yükselir.
Ben Türkiye'nin o savaşa girmesini istemiyorum.
Neden?
Çünkü hayır, bizim o gibi şeylerde uzak durmamız lazım. İlla ki İsrail'in yani İsrail'in arkasındaki devletlerin kimler olduğunu gayet iyi biliyoruz. Ortalığı karıştırmayı çok iyi biliyorlar. Şeylerini oynuyorlar gayet. Rollerini güzel oynuyorlar yani, canlandırıyorlar. Bizi o ortama çekmeye çalışıyorlar ama biz inşallah o ortama düşmeyiz.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Evet. Yani bizim şeylerimizden sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımız, Dışişleri Bakanımız olsun, Milli Savunma, bizim Milli Savunma'da çok bir ilerleme kat ettiğimiz dünyanın şeyinde bu, gözünde. Bunun için yani bizi bir ortama çekmeye çalışıyorlar ama inşallah girmeyiz. Ben de O oyuna düşmeyiz inşallah.
İsrail savaşı mı?
Evet, İran-İsrail savaşı.
İsrail'in Allah belasını versin. Allah ona ne kadar azap varsa hepsini versin adi heriflere. Şimdi İsrail'in durumu ne İsrail'in durumu? Gazze'yi unutturmak için İran'a saldırdı. Bak şimdi İran'a saldırdı, Gazze'yi hiç konuşan yok şeyde, televizyonlarda falan.
Evet, evet.
Anladın mı? Sadece o soykırımı unutturmak için tam da bu sırada bütün devletlerden şey geldiydi. Yani böyle soykırım şeyine tepki geldiydi. İlk defa yani bak şimdiye kadar Batı'dan daha ilk defa bir tepki geldi. Hemen arkasından İran Savaşı'nı çıkardı. Şimdi mağdur durumuna düşecek oradan sonra.
Evet.
Gazze unutuldu. Durumuyla yani.
Türkiye sizce dahil olacak mı?
Benim kulaklarım
Türkiye dahil olacak mı diyor.
yok, olmaz, olmaz inşallah. Türkiye'nin şeyinde değil onlar yani. Türkiye'nin nedir o, hani bir boks olur da hani böyle şeyde Türkiye'nin şeyinde değil onlar yani. Türkiye olursa Türkiye öyle uzaktan füze müze atmaz. Türkiye gider yani. Türkiye girer yani. Yani öyle İran gibi bir tane sen at bir tane öyle yapmaz Türkiye. Türkiye eğer savaşa giren ya alır ya da o işi Türkiye'nin.
Ya verir, <laughs> evet.
Benzin fiyatı.
Artık filler güreşir, çimen ezilir. Gücü gücü yetene.
Evet.
Ne diyelim daha başka bir şey diyelim.
Allah hanım kızım doğru söyledi arkadaş yani. Biz niye dahil olak yani?
İnşallah Türkiye dahil olmaz. Ama bir kanun var. Her zaman büyük balık küçük balığı yutuyor. Allah verir de Müslümanların Allah yardımcısı olsun. Yardımcısı olsun. Düşmana fırsat vermesin. Bir en büyük o. Etken o zaten. Benzin fiyatlarının artması ama bizim benzin fiyatlarının artması bizim sofrada attığımız tuza kadar etkisi var. O zaman kime yansıyor? Tabii ki bir halka yansıyor. Bizlere yansıyor.
İsrail'in koku kesilsin. Anca bu kadar diyoruz. Elimizden gelemiyor ki vurak vurak kırak. Nasıl diyeceğim? Yardımcı Allah. Biz Allah'a güveniyoruz. Onlar da orada cehennemde yanacak. Bu kadar.
Peki benzin fiyatlarında artış oldu. Savaşın bir etkisi var mı sizce bunda?
Elbet oluyor. O yüksel diyor. Savaş oldukça yükseliyor. Altın yükseliyor, dolar yükseliyor, para yükseliyor, evler yükseliyor. Nasıl çıkacak içinden? Aldığımız paraları adamlara veriyoruz. Kiraya oturuyoruz. Al parayı, vur karayı. Bize bir şey kalmıyor. Böyle hayat olur mu? Olmaz. Delalet olacak. Arkada hükümet olacak. Hükümet mıdara mı nedir? He?
Amerikan devam ediyor, İsrail vuruyor. Etmese İsrail 5 dakikada gebermişti. O adam vatandaşın kanını sordular. Çoluğu çocuğu öldürdüler. Bayrama hazırlandılar, hep öldürdüler. Cenab-ı Allah onlar tek tek cehennemde soracak kızım. Hadi Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim.
Duyabilecek.
Türkiye dur dur demesi için yardımcısı olmasın, Müslümanların yardımcı olması lazım. Tek başına da, ama Türkiye'ye bir saldırı olursa o zaman kendini savunur gibi geliyor bana.
Bence dahil olmaz. Çünkü bizlik bir şey yoktur. Kolay kolay yani ülkemiz savaşa girmek istemez. Görüşüm bu benim.
Peki benzin fiyatlarında artış var. Sizce bunun da savaşın etkisi var mı?
Savaşın etkisi var, aynen öyle. Bayağı bir artış oldu, yine de artar sanıyorum. Çünkü savaşın etkisi oluyor. İster istemez bütün ülkelerde böyledir.
Etkisi var da ondan önce de ya zam geliyor benzine, her zaman geliyor. Eskiden ayda 6 ayda bir geliyordu, şimdi ayda bir geliyor.
Peki İsrail-İran savaşı nasıl duracak efendim?
Tayyip Erdoğan ortaya girerse durur. Büyük lider. Türkiye dünya takdir ediyor, Sivas takdir etmiyor. Yani Sivas derken Türkiye takdir etmiyor. O araya girdi mi yatıştırır ortalığı. İnşallah.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür
Türkiye dahil inşallah olmaz yani. Olsa şey olur da. Olmadığını istiyoruz yani Türkiye'nin. İsrail zaten bize gıcık. Biz ona niye yardım edecek ki?
Peki benzin fiyatlarında artış var. Sizce bunun savaşın etkisi?
Artış olursa olsun ya, harp var, artış olur.
Artış olur. Fark etme, artış olsun.
Siz yayın yapıyorsunuz. Şuraya iyi mi, bu iyi mi?
Olsun, önemli değil he.
Artış elbet, harp olursa her şey artır.
Hayır olacak tabii canım.
Allah Allah. Siz ne düşünüyorsunuz peki?
Her şey yükseliyor.
Ne? Benzin yükselecek mi, yükselmeyecek mi?
Şey,
Ben size sorayım.
Bizim bu bölgeler, bizim burada Türkiye bölgelerinin şeyi petrolün %80-90'ı Irak'tan geliyor. O yüzden savaş illaki etkileyecek.
tabii oradan daha isteyecek.
Ha. Ama bu savaşın gidişatı değil. Türkiye'nin yani sözde şey yapıyorlar mesela, tepki koyuyorlar. Vatandaş karşı değil ama devlet tarafından herhangi bir şey yok.
Amerika ne zaman dur derse o, Amerika Türkiye'yi dünyayı eline almış, süründürüyor.
Trump'a bağlı onun durmaz.
Yat kalk yat kalk Amerika'nın elinde. Amerika bak toplantıya gitti. Konuşmadan, el sallamadan bile uçağa geçti, memleketine gitti. Amerika'nın elinde her şey.
Trump dur dese durur, yoksa durmaz.
Hiç. Tabii canım.
Amerika olduktan sonra
Evet.
Zaten Orta Doğu'nun şımarık çocuğu İsrail, işte Amerika'nın desteğiyle, İngiltere'nin, Fransa'nın bunların şeyle işte oralarda terör estiriyor.
Yoksa İsrail'de bir şey yok ya. İsrail ne ki?
İslam Birliği'nde, İslam ülkelerinde birlik beraberlik yok. Görmüyor muyum? Şu anda kamuoyunda haberlerde Ürdün orada İsrail'e destek vermiş. Olacak bir şey mi yani Müslüman kanalından bir insan?
Arabistan hava yolunu açtı ya Arabistan'ı o.
Ya Filistin'e
İşte yani böyle olduğu sürece Müslümanlar
Vallahi bak.
taş üstünde kaş kalmadı dünya.
ezilmeye mahkum.
Sadece Türkiye diyor ki dünyaya sesleniyor.
Tabii canım. Bir Türkiye.
Müslümanlar adamın çoluğu kalmadı, çocuğu kalmadı, ey kalmadı, barkı kalmadı. Adamın silahı yok, bir şey yok. İsrail düşmüş bombaları, uçaklarını vurup vurup gidiyor. Çocukları hepsi de öldü.
Yazık ha.
Yazık değil mi o kadar insanlar vatandaş olmuyor?
Yazık tabii canım. Ne demek ya?
Müslüman devletlerinde tutkunluk ya. Hep Hristiyan devletleri tutkun. Hangi bir Müslüman devleti gitmiş Filistin'e ne yardım etmiyor? Hiç konuştuklar havada.
Ermeniler
Türkiye'ye bir diş geçirsin.
Hayır hayır kını yok.
Türkiye'ye ne diş geçiremiyor?
Bizde kını yok. Hep her devlet kınıyor ama kınamayla olmuyor ki.
Evet. Gücü yeten yetene.
İsrail'in başına 3-4 devlet vuracak o zaman sesini keser. Yoksa yok.
geldiler.
İsrail durmaz hiçbir zaman.
İsrail hayatta durmuyor.
Hayatta durmaz ya.
Biliyor Osmanlı'dan şimdi bana
Kaç tane devlet mahvetti.
Destek var. Destek var.
Buyur. Ya boykot yapsam ben 100 defa boykot sana alacağım.
boykot yapıyoruz. Hayır, ne yapalım? Ne, elimizden bir şey.
Şimdi elimizdeki şeyleri gördün, ondan aklına geldi boykot da. Sen bunu Türkiye'de satılan şeylerin %90 İsrail mi alıyor?
Abi öyle.
Bugün deterjanından, şeyinden, ne ararsan meşrubatından bunu boykot yapmak için bunu devlet kısıtlayacak, azaltacak en azından. Şimdi her taraf İsrail malı dolu.
Getirmeyecek ki biz de almıyoruz tabii ya.
Hangi birini boykot edecek? Vatandaş ne yapacak?
Tabii canım.
İsrail'in dünyada tek her tarafta. Avrupa'da, ben Avrupa'da yaşıyorum. Avrupa'nın her tarafında McDonald's. Burada da var. Ne hep İsrail'in o da. Türk'ün değil yani, Amerika'nın değil. İsrail'in o şeyde. McDonald's. Yemesinler gitmesinler McDonald's'a. Öyle protesto değilse başka şeye gitsin, mağazaya gitsin, yesinler lokantalara.
Öyle canım.
Haklı mıyım? Boykot ediyorsan. Kapansın.
Bence zaman savaşın etkisi tabii ki vardır ama bizim ülke ucuz alıyor, bize pahalıya satıyor.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Ben böyle düşünüyorum. Çünkü aldığı şeyden Rusya'dan falan daha ucuz alıyor, bize daha pahalısı. ÖTV, MÖTV bir sürü şey yüklüyor. Onun için öyle.
Giriş yapayım.
Savaşa Türkiye dahil olur mu? Şimdi savaşa dünya belki dahil olabilir. Şöyle ki Çin'le Rusya'nın İran'ın yanında yer alabileceğini haberlerde izledim. Amerika zaten İsrail'i destekliyor. Şimdi Avrupa'dan da İsrail'i destekleyen var. Geçmiş yıllarda yanılmıyorsam Pakistan, İran, Türkiye'nin üçlü bir anlaşması vardı. Bu ülkelerden birine herhangi biri saldırdığı zaman üçü de müdahale edecekti. Şimdi savaş büyürse büyük ihtimal 3. Dünya Savaşı çıkabilir ama çıkmasa daha güzel olur. Ha, bu Çin'in, Rusya'nın müdahalesi, Türkiye'nin orduyu taakkuza geçirmesi her iki tarafı da biraz düşündürerek Amerika'nın da ılımlı politika izlemesi savaşı durdurabilir. Savaş durursa, adaletli bir barış olursa dünya açısından da güzel olur, Türkiye açısından da. Ama bölgedeki savaş hiç belli olmaz, yangına benzer. Yangın nasıl ki ormana sıçrarsa diğer ormanlar da yanar. Türkiye'de savaşa katılırsa büyük ihtimal NATO dahil 3. Dünya Savaşı çıkmış olur. O da tehlike olur, yazık olur, gençlere yazık olur. Bugün biz günümüzü doldurmuş vaziyetteyiz. Ama gençlerin hem ülkeye hem de barışa katkısı olması lazım. İnşallah Türkiye'de dahil olmaz, barış olur. İnşallah Türkiye'de sıçramadan barış içerisinde dünyaya bir barış gelir, haksızlık giderilir, Filistin'e de zulmetmezler diyeceğimiz bu.